Ayaz Müzik'ten selamlar arkadaşlar. Bağlama hakkında sıkça sorulan sorular bölüm seksen ikiye kadar gelmişiz. Bravo, güzel. Ee, diğer merak ettiğiniz konular için seksen bir bölüm için şu üstteki linke tıklayabilirsiniz. Bu bölümleri yüze kadar götürürüz umarım. Evet, bu bölümde bağlamanın içine sünger dolduracağız. Sünger doldurduğumuzda nasıl bir ses elde edeceğiz bunu görmüş olacağız. Ee, bir bağlamam vardı, arkası kırık. Şu şekilde arkasını e, ben düzelttim kırık yerini sünger rahat doldurabilmek için. Sonra da e, şimdilik süngeri tabi doldurmadan bir kağıt bantla kapattım orayı. İçerisinde şu an sünger yok. Süngersiz, sonra da süngerli bir şekilde tonunu dinlettireceğim size. Neden sünger dolduruyoruz? Kimseyi rahatsız etmeyelim. <laughs> Yan komşu, alt komşu bizden rahatsız olmasın, bizi kovmaya kalkışmasın diye. Tabii ki de hayır arkadaşlar. Siz kalkıp da buradaki ses kafeslerini kırıp işte kapaklı yerlerden sünger tıkıştırmaya çalışmayın. Ee, bu net bir sonuç olmayabilir. Yani bura kırılırsa sonra bir daha yaptırmak istersin vesaire vesaire. Ben sizin yerinize denemiş oluyorum. Sonucu görün, ona göre yapın diyelim ya da. Ben bir arkadaşım da görmüştüm. Ondan esinlenip bu videoyu yaptım. Sürekli sahnede kullandığı için içine ötme yapmasın diye, işte çok aşırı ses, zaten kablo takıldığında sese gerek kalmıyor. Kuru sese, akustik sese gerek kalmıyor. Kablo takıldığında ötme yapmasın diye içine komple bu kapaklı yerden e, sünger sıkıştırmıştı. Tabii sesi kesiyor arkadaşlar. Yani sürekli akustik çıplak bir vaziyette kullanıyorsanız çok tavsiye etmem. Ama işte sahne sürekli yapan varsa, sürekli stüdyoda falan sünger dolu bir şekilde kullanılabilir diye düşünüyorum. Uzun sap bir bağlama vardı. Kısa sap akordu çektim ona. Şöyle normal bir bağlama. Arkayı kağıt bantla dediğim gibi kapattım. Şimdilik sünger yok içerisinde. Mikrofonum da var ki süngerli ve süngersiz daha net duyun sesleri diye. Yani bağlamanın böyle bir tonu var.
Yani zaten çok böyle profesyonel pahalı bir bağlama olmadığı için çok fazla da ton da çıkmıyor. Normalinde de bağlamada zaten ton yok. Ben sadece arkası kırık diye değerlendirmek istedim. Yani e, süngersiz tonu bu şekilde. Şimdi süngeri dolduralım içerisine, bir de öyle dinletelim size. Arkadaşlar hızlıca bağlamanın içine tıka basa süngeri doldurdum şöyle ve tonunu dinleteceğim. Ee, sürekli böyle e, aktif bir şekilde çalışanlar varsa, işte günlük üç saat beş saat bağlama çalışanlar varsa kendi bağlamasını tabii, tabii ki de heba etmek, kesmek, parçalamak istemez. Ucuz bir bağlama alsın, kestirsin, arkasını doldursun ya da şu kafesi kırıp içinden süngeri bassın arkadaşlar. Ucuz bağlamayla çalışmak tabii ki de böyle kaliteli bağlama gibi olmayacaktır ama en azından baskılarınızı da güçlendirmiş olursunuz. Her zaman e, kötü bağlama biraz daha aslında parmakları düzene sokar, mızrabı geliştirir arkadaşlar. Hatta sert mızrap da kullanırsanız böyle güzel olur. Bu da bir tavsiye. Yani biz sadece bu konuyu sizle paylaşmak istedik. Şimdi e, tonda, yani mikrofonda sesi açıp kapatma yapmayacağım. Olduğu gibi vereceğim sesi. Bakın süngeri doldurunca haliyle e, tonlar kısılmış oldu. Çıkmıyor. <laughs> Evet. Yani bağlamanın süngerli ve süngersiz hali, yani doldurulmuş ve doldurulmamış halinde sesler bu şekilde çıkıyor. Gördüğünüz gibi burada tıka basa sünger var arkadaşlar, doldurduk. Yani bu da bir örnek olsun, bir paylaşım olsun istedik. Sizler de deneyebilirsiniz. Dediğim gibi eski ucuz bir bağlama alıp sizler de görebilirsiniz. Güzel yorumlarınızı videonun altına bekliyoruz.